Hepinize merhabalar. Bu videoda Spotify Premium aile üyeliğinden nasıl üye çıkarabileceğimizi telefonda göreceğiz. İşleme başlamadan önce videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıyoruz ve Spotify'a giriyoruz. Sağ üstte bulunan 3 çizgiye dokunuyoruz ve oturum aç butonunu kullanarak aile üyeliğini başlatırken kullanmış olduğumuz hesabımıza giriş yapıyoruz. Sağ üst tarafta bulunan ayarlar simgesine dokunuyoruz ve açılan menüden hesabı görüntüle seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve aile hesaplarını yönet başlığı altında bulunan git butonuna dokunuyoruz. Aile üyeliğinden çıkarmak istediğimiz üyenin sağ tarafında bulunan ok işaretine dokunuyoruz ve açılan sayfada ekranı yukarı kaydırıp plandan çıkar butonuna dokunuyoruz. Bu sayede üye aile grubumuzdan çıkarılmış oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.